Merhaba gençler. Dungeon Hunter 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben bunu yaptım. Ha, başlaması 28 dakika. 20 saat varmış. Bu yeni etkinlik. Diğeri bitmiş herhalde. Bunda iki tane dolu var. 40 bin liraya ulaşamadığım için yapamıyorum. Şundan şu ikisini de yapalım. Bu videoda 12. bölüm olması lazım. 12 bölümden hemen sonra çekiyorum. Şimdilik o tamam. Burada başka fena esra yaptık. Özel haftalığı geç. Bu da yeni başlayacak. Burada da şeyimiz yok. Onunla geç. Tamam. Şimdi zindana. Ha. Lan bunda da pek bir şey kazanamamışız. Tamam. 50 elmas da iyidir. Ve de kutumuz var. Bir şey çıkmadı ya. O elma. Oha. Vay şansıma. 300 elmas lan. İlk kez böyle bir şey çıktı bak. Süper oldu lan bu. Şimdi ben neyi almak istiyorum normal şartlarda? Şundan iki tane hazırmış. İyi bilet. Şimdilik ben elmasları biriktireceğim. Onunla açasım var. Geç geç. Yok, bunlardan değil de. Bunları açamıyoruz zaten. Stokta olması lazım çünkü. Bundan değil. Bu beceri şeyi bundan da değil. 500 tane bak, 10 tane istiyor. Ama bu kale sandaymış. Bunu geç. Ulan başka yok mu? Ha. Şu bunu geç. Şuna bir bakalım. Aynen 600 olunca tahminen bundan açarım. Göstersene lan. S5 tane var. İyi bir şey çıkar mı ki ya? 10 tane açsak. Yok, en güçlü onlarmış. Abi çok aha var ya. Zaten bu bitecek. Ben bundan şey yapamayacağım da. 10 tane açmaya 3A bir tane kesin. Ulan bunda da 2A kesilmiş.
Arttırılmış düşme oranına sahip ürünler. Bunda zaten S yok. En iyisi yeni şeyi beklememiz lazım. Bunda bitmesine diyor. Şimdilik geçelim. Şu elmasları biriktireceğim. Güzel bir sandık şeyi bulursam onu da açarız sizle birlikte. Bu arada burada 4'e 3 varmış. Lan tıklamıyorum. Kendi kendine tıklıyor ya. Şundan bir tane alalım. Şundan da bir tane alalım. Bu anahtarlar da ne halta yarıyor bilmiyorum ya. Son olarak da şunları alalım. Tamamen bitsin. Geç. Şimdilik şu efsane av daha başlamadı. Bir kalemize de girelim. De şunları bir topla. Aslında buradan yükseltme alabilirim bak. Bunu geçti. Aha, arttırıcılar. Ne lazım bana? Biraz mor lazım. Bir 4 tane mor alalım önce. Hatta 5. Şimdi ateş şeyi kullanıyorum. Suya gerek yok. Yıldırım gibi bir şeye de gerek yok. Doğa mı alsam ateş mi alsam? 3 ateş alayım. Da 4 ateş olsun. Bir tane ne alsak? Onu da ateş alalım lan. Kılıçtan dolayı ateş aldım bu arada. Şimdi kilitlendi. Niye hala arttırıcıda ünlem var? Allah Allah. Oo, dur lan şuradan sandık alayım. 52 kez ödül sandığı kullan. Geride. 50 bine 20. Bende 2 milyon var. Ulan bir kerelik miydi lan? Bu arada satın alman yenilemesine 4 saattir. Tamam. Postamızdan ne var? Topla. Geç. Bu arada duyuru varmış. Neyse boşver. Raporlara girelim. Ben girmeyelim neler olmuş. 69 gün bayağı girmemişim lan. Son baskın. Tamamdır. Envantere gir. Envantere girmeyek de. Şunu al, şunu al da. Ne yapacaktım ben? O 21 tane kaybetmişim.
Seviye yapabileceğim. Şunu kaynaştırma yapasım var da. Kaynaştırma yapacak bir şeyimiz yok. Bunu bunlara kullanamam. Tamam neyse. Bunu sonra hallederiz. Benim kale şu anlık iyi. Şimdi envantere bakalım. Kaynaştırma yapacağım hiçbir şey var mı? Şuna kaç tane istiyor? 3 tane istiyor. Oha. 125 oldu bu da. Başka isteyen yıl onu geç. Tamam, diğerlerini şey yapmam zaten. Burada da isteyen yok. Tamamdır. Şimdi evrimimize bakalım bir. Ben en başta bunu evrimleştirmek istediğim için diyecektim. Bu bizi sıkar. Hem de çok sıkar. Ben önce kılıca uğraşayım, ondan sonra bunu yapayım. Şundan 20 tane. Oğlum enerji de daha az ya. Be 2 tane. Hiç de elmas kullanasım yok ha. Onu çok enerji götürüyor ya. Elması da hiç kullanamam. Biriktireceğim çünkü. Kılıçta mı şey var? Ben bunları şey yapayım ya. Başkalaştırma yapayım. Şimdi şunlar 4. Şu gitsin, şu gitsin. Geri kalanlar kalabilir hadi. Tamamdır, zindana bakalım. Bunda şu an ücretsiz giriş var. Deneyim şeyinde var, diğerlerinde yok. Buna da 3 saat kalmış ya. Etkinliklerde de koza şeyi var. Bu da 40 diyor var ya, üf. Normalde buna girerdim de enerji yok. Şu an enerji alabileceğim bir yer de yok gibi. Teklide girebiliyoruz mu?
Harlan, I'm glad to
O 25 enerji istiyor. Maalesef. Ona da giremiyoruz. Gençler, hemen ben video izleyip falan geleceğim. Gençler, enerji bulmaya çalıştım, vallahi bulamadım. Hiçbir yerden de. Burada sandık gelmiş, sandığı açalım dedim sizlerle. Olmazsa bugün kalede baskın yaparız. Güzel, 9 9. Başka hiçbir yerden de alacak şey de yok. Şimdi enerji alsam elmas boşa gidecek gibi hissediyorum ondan. Bugünlük şey yapalım. Baskın. 105 seviye, vay arkadaş. Ben bunu alır mıyım ki? Değiştiriyor ama. Oha, hep 105 geliyor lan. Ben daha yeni 80'lerdeyim oğlum. Bu da 44 tane kazanmış. Bir deneyek bakalım. Şimdi. Ama var ya, bu da bayağı kaybetmiş. Yenerim ya onları. Lan hay senin gibi top. Lan hareket etsene lan. Niye zarar vermiyor buna? Sırada sende. Tamamdır. Lan gitsene lan, parmağım terlemiş.
35.288'de şey aldık. Güzel. Hem özelde 25 tane baskın yap görevi var. Onunla yaklaşmış oluruz. 6 gün var. Tahminen onların hepsini yapacağım ya. Şimdi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu arada bayağı kuvarsım varmış benim. Alırım. Ama ateş buna karşı güçsüz kalır herhalde. Ok kullanayım en iyisi. Lan bir durun be. Oğlum bunların canları niye azalmıyor lan? Şundan dolayı mı acaba? Ama bunda da etki etmiyor ki ya. Can doluyor ya tekrar. Lan bir ölün lan. Ölmüyor arkadaş. Buna ben niye vuramıyorum acaba? Bunun da şeye gitti. Şimdi mi bunu öldürebilirim? Neyse ki can çalma var ha. Zırhım. Oğlum bu ne kadar güçlüymüş lan. Ucu ucuna kazandık. O da bayağı güçlüymüş ha. 36 kupa oldu.
Geç. Burada bir şey tamamlamışız. Alt. Tam tekliğe geçelim. Enerji de oldu. Şu özel deklerini yapacağım. 2 tane yaptık. 25 tane gerekiyor. Video şeylerinde falan yaparım. Ben de neye bakıyorum? Tekli destelerle birlikte yapalım. Bundan sonra da sanırım zaten bitiririm videoyu. 5000 saldırı, 12.000, 14 12. Bu iyi. Bu koza kovalacasına daha hiç katılmadım ha. Üf, adamın silahı çok güzel gözüküyor. Lan gene mi bu bölüm? Su bölümünde ben bunu kullanmam lazım. Oha. Benden bir sürü var lan. <laughs> Ben. Ne yapıyorsun lan? Ay öldüremiyorum. Ne yapacağım ben burada? Ne yapacağız oğlum burada? Lan geri mi döneceğim? Ne yapacağım? Ha. Önce orayı alacakmışız. Sırada burası. Ve sonuncusu. E şimdi nere?
Na, hiçbir işe yaramıyormuş ki. İyi, canım fazla gitmedi daha. Ha, şimdi ne yapacağız? Ha, daha bunlar varmış lan. Görememişim. İyi, bu küçüklerden can çalmak iyi oluyor. Bir şey fırladı ama gözükmüyor gene bozuk olunca. İyi, canım fırladım bunlarla. Oradaki şey düştü. Dur önce şunu almayı deneyek. Alamıyoruz tabii ki de. Bunu da alamıyoruz. Oğlum şunu bir düzeltemediler ya. Ulan bana vurdun lan. 860 falan veriyor. Geçemem. Bunu da tahminen aynalara yakacağız. Lan sersemletmene tüküreceğim ha.
Şeyi kullanmazsam bunu yenemem ya. Oğlum ne biçim sersemletmem var lan. Hı, geriye gidiyor. Sanırım bu can veren bu benim skill ya. Kalkan sanırım 50 can verip duruyor. Oğlum ne zorluymuşum ben de be. Lan vur. Doğa bir de ölüme üstün olduğu halde yenemedim ha. Lan hadi lan. Lan bir tane daha pot kullanmak zorunda kaldım. Hı, iyi yendik. Bunu da YouTube'da bir arkadaştan gördüydüm. Yoksa ben de yapamayabilirdim. De zaten yapamadık çünkü pot kullanmak zorunda kaldım. Şu zindan da yapayım. Zindan da şey olsun, tamamdır. Videoyu burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde tahminen zindan yaparız. Enerji de full olur.
Şimdilik bana bundan lazım. Oha, bir tane anca. 4 oldu. Böyle böyle işte yükseleceğiz. Çare yok. Gençler, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Dilim sürçtü lan.